Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere orkidelerinizin bol bol yeni çiçekler açabilmesi, canlanabilmesi için yeni bir yöntemden bahsedeceğim. Aynı zamanda çiçeklerinizin bu şekilde bol bol açmasını istiyorsanız ve yeni çiçek dalları çıkarmasını istiyorsanız orkidelerinizi mutlaka evde sıvı bitki besinleriyle desteklemeniz gerekiyor. Çünkü dışarıda büyüttüğümüz doğal toprağından aldığımız bitkiler evde eğer uzun süre aynı saksısında kalıyorsa saksı içerisinde birçok mineraller ve vitaminler kaybolur. Bu yüzden evde özellikle çiçeklerin vitamini çok ihtiyacı var. Bu yüzden sizlere bugün Epsom tuzunu, yani İngiliz tuzunu tanıtmak istiyorum. Epsom tuzu kesinlikle sofra tuzu ile karıştırılmaması gerekiyor. Bu bir sofra tuzu değildir. Genel olarak bahçecilikte ve bitki yetiştiriciliğinde kullanılan bir tuzdur. Ve özellikle meyve ve sebzelere, bitkilere sağlıklı büyümesine çok yardımcı oluyor. Ben de bu yüzden sizlere bugün Epsom tuzu ile nasıl bir sıvı bitki besini hazırlayacağımı göstereceğim. Bunun için bakın 1 litre suyum var. Sizlere ben çiçekleri az olan takipçilerime göre az ölçüden vereceğim. 1 litre suya 1 tatlı kaşığı kadar Epsom tuzu koyuyoruz. Eğer çok fazla çiçekleriniz varsa 3 litre suya 1 yemek kaşığı kadar da koyabilirsiniz. Ben küçük bir ölçü veriyorum. Epsom tuzu suda hemen çözülebilen bir tuzdur. Hemen karıştırıyoruz ve kısa sürede zaten bu tuz eriyor. Bakın bu şimdi bitkilerimizi sulamak için yeterli. Hemen sizlere bu tuzu özellikle nerelerde kullanacağımızı da göstereceğim. Eğer isterseniz bahçenizde bitki yetiştiriciliğinde kullanabilirsiniz ya da evde diğer çiçeklerinize de kullanabilirsiniz. Aynı zamanda biraz da püskürtme kabının içerisine koyuyorum. Çünkü sizlere bugün orkideleri özellikle yapraktan da nasıl besleyebileceğimizi göstereceğim.
Evet, yeterince koydum ve şimdi orkidelerim için gübrem hazır. Bakın her bir saksı için 5 yemek kaşığı bu Epsom tuzu ile karıştırdığımız sıvı bitki besininden veriyoruz. Her bir saksıya 5 yemek kaşığı ya da en fazla 8 yemek kaşığı kadar verebilirsiniz. Orkidelere özellikle çok fazla sıvı bitki besini vermeyin. Bunların belirli bir aralığı var. Mesela bu tuzu 2 ayda bir vermeniz yeterli. Daha fazla ve daha sık aralıklarla lütfen vermeyin. Vermiş olduğunuz sıvı bitki besinleri eğer anlattığım şekilde vermezseniz tabii ki istediğiniz sonuçları alamazsınız. Yine bakın diğer saksıya da göz kararı koyuyorum. Özellikle Epsom tuzun içerisinde magnezyum sülfat var. Yani içerisinde hem magnezyum hem sülfür hem de oksijen var. Ve bol magnezyum özellikle evde büyüttüğümüz çiçekler için çok önemli. Şimdi ikinci yöntem olarak bakın elimde bir pamuk var ve bu pamuğu yaprak aralarına koyuyorum. Çünkü bu orkidemizi yapraktan su sıkacağız ve yaprak aralarına su girmemesi gerekiyor. Bütün yapraklarına bakın bu şekilde sıkıyorum. Özellikle bu Epsom tuzu bitkilerde yapraktan uyguluyorsanız bitkinin üzerindeki böceklerin uzaklaşmasına ya da böceksiz ise böceklerin gelmesini de engelliyor. Eğer çiçeklerinizin yapraklarında içe doğru kıvrılma varsa ya da yaprak üzerinde beyaz küçük lekeler varsa bu magnezyum eksikliğinden de kaynaklanıyor. İç mekan bitkilerinin özellikle magnezyum ihtiyacı var. Bu yüzden buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bunu şimdi bir 5 dakika havalandıracağız ve üzerindeki gözeneklerden bu suyu çekmesini bekleyeceğiz. Kurutmanıza gerek yok. Bu şekilde hem yaprakları besleyecek, daha sağlıklı ve de böceklerden koruyacak. Bazen de bakın görüyorsunuz bitkilerimiz bu şekilde tozlanabiliyor. Eğer aceleniz varsa ve daha pratik bir yöntem uygulamak istiyorsanız bu şekilde bir pamuğa sıkıp bu Epsomlu tuzu direkt yapraklarını da ayda bir kere bu şekilde silebilirsiniz. Orkide yapraklarını çok sık silmenize gerek yok. Ayda bir kere ya da 3 haftada bir silmeniz yeterlidir. Böylelikle daha sağlıklı, canlı ve daha da parlak olur. Sizlerle orkidelerimin aylar içerisindeki gelişimlerini de paylaşacağım.
Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olursanız çok mutlu olurum. Çiçeklerin özellikle tomurcuklandıktan sonra sararıp dökülmesinin en büyük sebebi orkidelerdeki ısı değişikliği. Orkideleriniz çiçek çıkarma döneminde hangi sıcaklıkta ve ısıda duruyorsa ondan sonra da kesinlikle ortam sıcaklığını ve nemini değiştirmeyin. Çünkü orkideler için nem çok önemli. Ortam ısı ve sıcaklığı sabit olan bir orkidede bakın bu şekilde bol bol çiçek dalları çıkarmaya devam eder. Ve tomurcukluyken de bakın bu şekilde sararıp dökülmez. Çünkü aynı sıcaklıkta ve aynı ortam ısısında kalıyor. Ve tabii ki orkidelerinizin bu şekilde bol bol yeni çiçek dalı çıkarabilmesi için mutlaka orkidelerinizi bol ışık alan, pencereye yakın bir yere koyun. Artık ilkbahar ayındayız ve yaza doğru gidiyoruz. Orkideler için bol bol ışık alma dönemi. Bu yüzden orkidenizin konumunu mutlaka değiştirmeniz gerekiyor ve bol ışık alan bir yere koymanız gerekiyor. Bunlar orkidelerin çiçek açması için gerçekten önemli püf noktalar. Ve eğer orkideniz her şeye rağmen çiçek çıkarmıyorsa hava değişimini sizlere tavsiye ederim. Fakat hava değişimini kesinlikle 10 derecenin altındaki şehirlerde ya da ülkelerde denemeyin. Sadece hava değişimini 10 derece ile 15 derece olan gece sıcaklıklarında deneyebilirsiniz. Umarım bu anlattığım bütün püf noktalar sizler için faydalı olmuştur. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bol bol yorumlar yapıp yorumlar kısmında da sorularınız varsa sorabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.